Şurada bir yerde kavanozda yağ var abi. Bana yağ çıkar. Şaşalda da var, minik şaşalda. Hangisini bulabilirsen. Kavanozda da var. O değil, o değil. Bir tanesi de var ama hangisini de bilmiyorum.
Ellerim dondu dondu.
Diğerinde de, diğerine bak. Diğer çantanın gözünde olabilir. O çantanın gözünde olabilir abi.
Özkan abi görüyor musun abi?
Ha o.
Başladı bak sucukları doğramaya.
O. Aynen.
Sadık Usta.
Şöyle döküyorum abi.
Usta. Bas bas.
Siz dediniz ya hani sucuk falan yapacağız diye.
Evet.
Evde ben sucuk getirecektim. Elimden getirmedim anasını satayım.
Abi hep bize yeter ya.
Olsun, senin canın sağ olsun. Gel gel gel, hep bize yeter.
Bugün böyle abi. Bugün balıkla uğraşmayacağız. Kolay. Kolay ekmek.
Özkan abiye helal olsun diyorlar be. Balık yoksa keyif de mi yok diyorlar.
Abi sucuk ekmek, sucuk ekmek.
Zaten bak şimdi şöyle bir şey var. Buraya geldiğin zaman bak ben buraya balık tutmak için gelmiyorum.
Abi gerçekten çok güzel.
Bak 40, 48 yaşındayım. Ben buraya balık tutmak için gelmiyorum. Şu ortam var ya.